Merhaba arkadaşlar. Bu, e, sizlerin önünde kelebek bıçak temel iki yaptım. E, evden ev, okuldan uzakta olduğumuz için evden eğitimde çok güzel oynanabilecek bir etkinlik. Şey, e, tahta e, dil çubuklarından iki tanesini alıyorsunuz. Sonra içine normalde üç tane çubuğu yapıştırıyorsunuz. Sonra isterseniz benim gibi boyayabilirsiniz. Kesiyorsunuz ikiye. İki tane çubuk alıp şurada, şuralardan delik açıyorsunuz. Sonra bir tane çubuğun şöyle siyah şekilde iki tane kesiyorsunuz bir çubuktan, dil çubuğundan. Sonra bir dil çubuğunu şöyle bu, ucunu birleştiriyorsunuz. Altını böyle kesiyorsunuz. Sonra altını da ucu gibi yapacaksınız. Hmm, Sonra bunu böyle yapıştıracaksınız. Ama bu bayağı bir dört gün üç gün sürüyor. Hepsi yapıştırması, yapıştırmasıyla falan. Şöyle. Şöyle. Böyle oynanıyor. Bence sizin de yapmanızı tavsiye ederim ben. Ben çok beğendim. Siz de yapın.